Türkiye'nin Mavi Vatan'da doğalgaz arama çalışmaları Fatih, Oruç Reis, Kanuni gemileriyle hızlandı. Antalya'da faaliyet gösteren bir firma bu gemilere küçük botlar üretmek için kolları sıvadı.
Burada Karadeniz'de ve Akdeniz'de hem teknik personelin, uzman personelin platformlara transferi hem de lojistik destek sağlanması amacıyla yüksek süratli ve denizcilik kabiliyeti yüksek botlar üretmeye başladık.
Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi'ne yapılacak olan botlar önemli işlevi yerine getirecek. Botlar hidrokarbon faaliyeti yapan gemilerin lojistiğinde görev yapacak.
Botlar gemilerin hareket kabiliyetinin artmasına yardımcı olacak.
İlk aşamada iki bot üretilecek. Yaklaşık yirmi metre boya sahip botlar. E, yapısal malzemesi alüminyum. Yüksek sürat, süratli botlar. Yaklaşık elli knot e, sürat yapacaklar.
Botların ilk teslimatı iki bin yirmi üç yılında yapılacaktı. Ancak Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim nedeniyle teslimat öne alındı. on beş personel kapasitesine sahip botların Kasım ayında görevine çıkması bekleniyor.